Evet, merhaba tekrardan Peptidturkiye ailesi. Selamlıyorum sizleri. Şimdi yine gördüğüm dikkatimi çeken konulardan bir tanesi ki bunu genç arkadaşlardan soranlar da çok oluyordu zamanında. Biz salonlarda çalışırken. İşte bulk nedir, nasıl yapılır, ne bileyim bulk yapmak zararlı mı, saçmalık mı, şöyle mi, böyle mi vesaire diye. Şimdi ben kendimce kısa bir şekilde şunu demek istiyorum bulk'la ilgili. Şimdi arkadaşlar, bulk herkesin gözünde farklılaşıyor, tamam mı? Şimdi sen bulk diye ağzına geleni tıkıyorsan, tamam mı? Bunun adı bulk değil. Bir kere ben size bunu söyleyeyim. Bunun adı çöp kamyonu. Anladın mı? Bulk'ın mantığı nedir? Ta eski yıllardan bu yana yapılan bir şey. Sonradan tabii adı değiştirildi. Clean bulk oldu. Ne bileyim daha böyle temiz yapalım, şöyle yapalım. Şimdi bulk dediğin olay şu oluyor aslında. Yükleme dönemi dediğimiz olay. Yani yükleme döneminde de nedir? Vücuduna makrolarını doğru bir şekilde hesaplayarak, tamam mı? Özellikle karbonhidrat bunun içerisinde. Bunların hesabını doğru bir şekilde yaparak vücudu kademe kademe, bir anda değil yani kademe kademe hacmen arttırmaya çalışma. Yani hacmen derken burada amaç şu aslında. Biraz su tutumunu arttırarak, biraz vücudu süngerleştirerek, su tutumunu biraz daha arttırarak vücudun daha hızlı bir şekilde protein sentezi yapabilmesini ve bu sayede de nitrik oksitin yani nitrojen dengesinde artmasını, nitrojen dengesinin artarak da yani mekanizmanın daha hızlı çalışarak kas üretiminin, tamam mı? Kasların üretiminin yani onarımının ve daha sonra da üretiminin diye söyleyeyim hatta hızlanmasını sağlamak. Şimdi karbonhidrat düşükken de kas yapabiliyorsun mesela ama çok yavaş işliyor mekanizma, anladın mı? Burada karbonhidrat zaten tricky dediğimiz yani bu kilit nokta. Karbonhidratı düzgün kullanabildiğin zaman, arttırdığın zaman, hızlandırabildiğin zaman şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Vücuttaki o mekanizma, kas onarım ve yapım mekanizması artıyor. Şimdi peki bulk'ın zararlı olmaması için ne yapılmalı onu söyleyeyim ben. Şimdi makroyu hesaplayacaksın. Örnek vererek konuşuyorum, tamam mı? Şimdi diyelim ki ben günde 200 gram karbonhidrat alacak şekilde notumu aldım. Ve dedim ki 300-400 gram da işte etimi yiyeceğim. Kırmızı et veya işte tavuk, hindi vesaire neyse, balık. Şu kadar işte yumurta tüketeceğim vesaire diye ben güzel bir listemi hazırladım, tamam mı? Bunu bilmiyorsanız bilene yaptırırsınız. Şimdi listeni hazırladın, tamam mı? Günlük eğer ki kendin aynada takibini yapabiliyorsan, bu çok zor. Gerçekten çok zor. Profesyonel olması lazım insanın. Hep aynı açılardan fotoğraflarını çekersin, tamam mı? Hep aynı uzaklıktan, aynı açılardan fotoğraflarını çekersin. Birisine çektiriniz artık.
Neyse, bir hafta boyunca bu makrolarla ilerlersin, tamam mı? Bu karbonhidrat, işte protein değerleri, ne bileyim vitamin, mineraline, artık su tüketimini kendin onlara bakacaksın. Bu şekilde ilerlersin. Bir hafta boyunca fotoğraflarını çekersin. Bir haftanın sonunda o fotoğrafları bilgisayar ortamında, öyle tek tek açıp bakmak falan değil. Bilgisayar ortamında yan yana koyarsın böyle 7 tane kolaj şeklinde. Oradan incelersin, tamam mı? Deri durumun hafiften ne alemde? Ondan sonra elin yüzün ne alemde? Balonlaşma var mı böyle? Aydedeleşme oluyor mu yavaştan? Tabii bir anda olacak bir şey değil de. Ellerine bakarsın, tamam mı? Ellerinin durumu nasıl? Mesela ellerini yumruk yaptığında hafiften böyle o el içerisinde bir ağırlık hissediyor musun? Sanki böyle bir sıkıştırıyor gibi şuralarda hissediyor musun? Bunlar hep mesela su tutumunun da belirtilerindendir. Ayak bileklerine bakarsın. Anladın mı? Yani bir kontrol yaparsın, özellikle fotoğraflar üzerinde belli olur zaten. Ha baktın ki böyle çok hafif bir oynama var ya da böyle sanki hiçbir şey değişmemiş gibi. O zaman karbonhidrat miktarını arttırırsın özellikle. Su tüketimini düşünürsün. Dersin ki ben 2 litre tüketiyordum. Dur dersin bir 3 litreye bir çıkayım. Hem karbonhidratı biraz arttırayım. İşte bir 50 gram daha arttırayım. Bu sefer de bu haftada 250 gram gideyim. Su tüketimini de arttırayım biraz dersin. Ondan sonra farkı göreceksin. Ondan sonra illaki bir genişleme olacak. Şimdi adam, bizim arkadaşlardan da vardı böyle eski yıllarda. Hata yapan arkadaşlar. Adam bir bakıyorsun sürekli kantine geçiyor. İşte hemen bir top kek falan yiyor. Ne bileyim yanında başka bir şeyler. Hemen bir kahve içeyim. Ondan sonra bakıyorsun bir saat sonra hemen çıkarıyor bir muz yiyeyim falan filan. Hayırdır ne yapıyor? Bulk'tayız oğlum falan diye. Oğlum bulk'tasın da bulk'tasın demek yani sürekli saatte bir ağzına onu at bunu at falan demek değil arkadaşlar. Planına programına sadık bir şekilde vücuduna kademe kademe temiz bir şekilde yükleme yapmak demek. Bulk'ın mantığı budur. Bunu bu şekilde yapıp da zarar gören adam ben kolay kolay görmedim. Hani bir insülin problemi vardır, şeker problemi vardır, ıvırı zıvırı herhangi bir genetik yatkınlığı vardır, bir rahatsızlığı vardır aileden. Mesela damar tıkanıklığı da aslında bir genetik faktörü büyük bir olaydır mesela. Adamın genetik yatkınlığı vardır, tamam mı? Beslenmeye tam da dikkat etmiyordur. Ondan sonra bulk'tan öldü. Lan bulk'tan falan ölmedi. Ağzına onu bunu tıktığı için öldü. Şimdi her şeyi kontrollü yaparsanız bulk'ta hiçbir sıkıntı yok. Kaldı ki şöyle bir şey var. Şimdi diyelim ki sedanter, yani hiç böyle spor hayatı olmayan sıradan bir birey ile ben veya bir başkası sporcu birey, tamam mı? Şimdi bu iki adama da aynı beslenmeyi uygulayalım. Aynı bulk planını uygulayalım. Sedanter adam tabii ki de zarar görecek. Karaciğer yağlanması olacak. Bir bakacaksın alerjiler falan oluşacak. Kaşınma başlayacak, bilmem ne, sivilceler sırtında, yüzünde, ıvırında zıvırında, şudur budur başka şeyler çıkacak. Sporcuya bakacaksın. Belki az bir etkilenme. Onun dışında bir şey yok. Neden? Çünkü o adam yiyor ama aynı zamanda onu harcıyor. O adam onunla cebelleşiyor. Diğer adam yiyor yiyor yatıyor, oturuyor, film izliyor, bilmem ne ıvır zıvır. Yani demek istediğim, Lütfen olaylara böyle çok şey bakmayın artık. Ya şu sakıncalı mı, bu böyle mi? İşte pırasa yesem şöyle mi olur? Bilmem şununla uçar mıyım, kaçar mıyım? Şey yapam. Ya 1970'lerden beri, 80'lerden beri belli artık oturmuş, kalıplaşmış şeyler var. Ya hadi beni siktir et. Cem Yılmaz diyor ya, hani beni siktir et. Yani otur şeyleri izle. Bir sürü profesyonel abilerimiz var. Orhan Yılmaz hocamızı izleyin. Ne bileyim Serdar Aktolga abimizi izleyin. Ya aklınıza kim geliyorsa ya. Seveni olur, sevmeyeni olur. Şimdi bir sürü isim vermek de istemiyorum, tamam mı? Kimisi kimisini seviyor, kimisi diğer hocayı seviyor. Her neyse. Ama bir takip edin ya. Adamlar ne söylüyor? Bak bu adamlar o kadar yarışma geçmişi var, tamam mı? O adamlar yani boy göstermiş, tamam mı? Yani yerli olsun, yurt dışı olsun. Adamlar bir şeyler yapmış. Hani sadece hobi amaçlı gibi gidip spor salonunda öyle cebelleşmemiş adamlar, profesyonelleşmiş ya. Bu adamlar neler diyor? Bir gidin onlara bakın. Ve son olarak da şunu diyeceğim ve videoyu da kapatacağım. Uzatmak istemiyorum. Güzel kardeşlerim, güzel arkadaşlar. Bak her zaman diyorum, ne olur okuyun, daha çok okuyun, kendinizi geliştirin her konuda. Bak 2008 yılından bu yana ben bu işin içerisindeyim, tamam mı? Ha, kendimi devasa yapmamış olabilirim. Benim bir takım sağlıkla ilgili sorunlarım da oldu. Ailevi veya psikolojik sorunlarım da oldu. Hep iniş çıkışlar yaşadım. Yükselişler de yaşadım, düşüşler de yaşadım. O olabilir. Onlar önemli değil. Allah can sağlığı versin. Her zaman diyorum. Öncelikle sağlık, tamam mı? Sağlıktan sonra imkanlarınız el verdiği takdirde stresi azaltmaya çalışın, tamam mı? Stres olduğu müddetçe istediğiniz kadar iyi beslenme yapın. Vücudunuz yine tam verimi almayacaktır. Stres faktörü önemli. Dikkat etmeye çalışın. Beslenme hakeza her zaman deniyor. İşte işin %70'idir mutfak. Beslenmenize lütfen dikkat edin. Su tüketimi gerçekten çok önemli. Sadece balklaşayım, işte irileşeyim amacıyla değil. Vücudunuzun beyin başta olmak üzere kalp, ne bileyim akciğer, karaciğer, dalak, böbrek, ne geliyorsa aklınıza, özellikle böbrek çok önemli bu sporda. Artık üzerine konuşmaya gerek yok. Yani bunlara dikkat etmek gerekiyor. Ya uyku, sosyal medya tamam, istediğin kadar kullan. Kimsenin ne yaptığı kimsenin umurunda olamaz. Tamam mı? Ama ya güzel arkadaşım, saat 11 olduğu zaman da mesela kendine bir kural koy. Bak benim öyle bir öğrencim vardı. Acayip takdir ediyordum, hoşuma gidiyordu. Saat 11, 11.30 olduğu zaman hayatta ulaşamazsın o herifin sosyal medyasına. Ancak böyle defalarca ararsın, acil bir şey olur. O zaman bakardı sana. Tak kapatır. Koyar, tamam mı? Yatış moduna sokar kendisini. O şekilde böyle adam şey yapıyordu. Ve onun disiplinine hayrandım. Ya ne olur sizler de genç arkadaşlar özellikle sizler de bu şekilde bir yöntem izleyiniz. Birazcık kendinizi askeriyede gibi görün ya. Birazcık sanki böyle askeri o şeyde gibi, sanki savaşa hazırlanıyor gibi, bir şeye hazırlanıyor gibi böyle kendinizi.
Lütfen çok okuyun, çok geliştirin. Yabancı kaynaklardan eğer İngilizceniz özellikle veya farklı dillerde bilginiz varsa çok iyi avantajınız var demektir. Bunları değerlendirin. Ve kendi başınıza her haltı yapmaya çalışmayın. Bu yıllar alıyor. Yani 2 senede 3 senede vücudunu hemen tanıyamazsın. Yıllar boyu çeşitli teknikler uygulaman lazım. Çeşitli beslenme şekilleri uygulaman lazım. Yani her şeyden çeşitli çeşitli uygulaman lazım ki artık yıllar geçtikçe daha da iyi, daha da iyi kendi sistemini tanıyasın. Neye nasıl tepki verdiğini tanıyasın. Bu sürece kadar da lütfen özellikle böyle amatörseniz ya da işte sporda birkaç yılınız varsa geçmiş olarak ne olursunuz, ben kendi reklamımı yapma peşinde değilim, tamam mı? Yani şunu demiyorum, aa bak bana ulaşın da şöyle yapın. Beni ilgilendirmiyor, tamam mı? Bir dünya adam var. Gider bulursunuz. Çok daha iyi fizikli adamlar da bulunur. Sıkıntı yok. Yani demek istediğim, lütfen artık işi böyle gerçekten iyi bildiğine inandığınız birileriyle bir yola çıkın. Onlarla bir plan çizin, bir şeyler yapın. Anladınız mı? Ha, baktın ki verim alamıyorsun. Hemen hocayı suçlamak zorunda değilsin. Önce bir kendine bak. Dediklerini tam yaptın ve verim alamıyorsan o hoca dediğin adamı o zaman sorgularsın. Dersin ki ben şu adamı bir değiştireyim, gideyim başkasıyla bir adım atayım, bakayım nasıl olacak diye başkasıyla denersiniz. Videonun limiti de bu arada şey olmuş. Arkadaşlar benim bu konuda diyeceklerim bu kadar. Yine bir başka konuyla ilgili aklıma şey olursa yine sizler için bir video yaparım. Vakit bulmakta da her zaman kolaylık yaşamıyorum doğrusu. O zaman ne diyelim? Sağlıklı sporlar.